Boş çerçeve Ceylan'ın hikayesi. Güneş yavaşça batarken, Ceylan pencere kenarında oturmuş, dışarıyı izliyordu. Rüzgar, perdeleri hafifçe uçuruyordu ama onun içindeki fırtına, dışarıdaki sessizliğe zıttı. Gün boyu kendini oyalamıştı. Çiçeklerle ilgilenmiş, dükkanı temizlemiş, birkaç eski kutuyu karıştırmıştı ama hiçbir şey aklındaki dağınıklığı toparlayamıyordu. O an yavaşça kapı aralandı. İçeri biri girdi. Onun gelişine içten içe sevinmişti ama dışarıdan belli etmedi. "Senin yanında kalabilirim," dedi usulca. "Kalayım mı ben?" Ama karşısındaki kişi, kısa bir sessizlikten sonra başını hafifçe iki yana salladı. "Hayır. Hayır. Sen işlerinle ilgilen lütfen. Ben, daha iyiyim." Bir an sessizlik oldu. Ceylan yüzünü buruşturdu. Gözleri dolu dolu oldu ama direnmeye çalıştı. "Değilim ben," dedi sonunda. Kelimeler boğazına düğümlenmiş gibi. An ikisinin arasında görünmeyen bir duvar örüldü. Geçmiş, gelecek, söylenemeyen sözler ve bastırılan duygular arasında. "Tamam o zaman," dedi diğer kişi. Sanki ne deseydi yanlış olacaktı. Bir geri çekilişti bu. Ceylan aniden irkildi. "Hiçbir şey hatırlamıyorsun," dedi fısıltıyla. "Akşam konuşacağız." Yüzüne gölge düşmüştü. Akşam. O kelimenin içinde gizli bir hesaplaşma vardı. Birden duraksadı. "Hayda! Unuttum. Ne oldu? Neyi